Çektiklerimi zaten bana bir kere.
Abi zaten YouTube'da yarın yayınlayacağım, izleyebilirsin.
Ben YouTube'u nereden bilirim lan? Benim çok şeyim atıyor bunu. Ben YouTube'u ne bilirim?
Bilmez misin abi YouTube'u?
Ben ne bilirim ben YouTube YouTube ne diyor?
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurban pazarında satıcılarla, alıcılarla biraz röportaj yapalım dedik ve kurban pazarına geldik. Bakalım satıcılar memnun mu? Alıcılar memnun mu? Durumlar nasıl diye kontrol edeceğiz. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Abi aldınız mı kurbanı?
Aldık.
Ne kadar aldın abi?
Valla on yedi lira.
Memnun musun abi fiyattan?
Fiyat yüksek. Ya yüksek ama yapacak bir şey yok.
Nerenin malı abi?
Kastamonu malıymış.
Aldınız mı abi hayvanı?
Aldık. Allah kabul etsin Cenab-ı Mevlam. Aldık.
Nerenin malı abi?
Kastamonu. Kastamonu. İyi mal aldım mal. yirmi ikiye aldım. Biraz yüksek ama aldık yani.
Arkadaşlar aldı, hayırlı olursa inşallah.
Nerenin malı abi?
Tokat malıymış.
Kaça anlaştınız?
yirmi ikiye bitti.
İsim neydi abi?
Kani Demir. Samsun Çarşamba Takacın Yaylası'ndan gelme. Yaylamalı. Yaylamalı. Evet sen sor ben.
Kaç tane getirdin abi?
Ee, yirmi dokuz otuz tane, bakayım otuz tane otuz. Şey elli tane pardon. elli elli. Yani otuz tane sattım, yirmi tane kaldı. Şu anda fiyatlar çok iyi. Aşağı yukarı canlı kırk milyona kadar gidiyor. Sıkıntı yok. Çok memnunuk. Yapacak bir şey yok. İstanbul iyi.
Evet abi.
Başka sor.
Alıcılar memnun mu abi?
Alıcıları beş liralık malı bir liraya versen gene memnun değil. Ben otuz seneden beri geliyorum. Hiçbir tanesi şükrolsun bu sene de para ver diyen hiç görmedim. Bir yok ki diye kurban olduğum Allah'ım yok etsin biz de satamayalım.
Evet. Nasılsın abi, iyisin?
Çok teşekkürler kardeşim. Siz nasılsınız?
İyiyiz abi, çok şükür, sağ olasın. Satışlar nasıl abi, iyi mi?
Vallahi bu sene hamdolsun e, iyi ama şu anda da mallarımız daha pek satılmadı. Millet son günü bekliyor. Onun için de yani şu anda e, satışlarımız ağır gidiyor. Şu ana kadar e, otuz iki hayvandan yaklaşık on tanesini sattık. yirmi iki tanesi elimizde şu anda. Allah'ın izniyle e, değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Ben Sinoplu Mustafa Akdoğan, Akdoğan Besicilik sahibiyim. Bu sene dördüncü senem Sultan Gazi'de. İnşallah bakalım her şeyin hayırlısı. Bekliyoruz şu anda müşterilerimizi. Çadırımıza girdik. E, komple kara sığırlarımız var. Yerli ırklarımız bunlar. E, canlı kilo satışlarımız da var ama e, şu anda yani ayak satıyoruz. Allah'ın izniyle de bu malımızı da yine bu sene her seneki gibi olduğu gibi yine bu sene de bitireceğiz. Allah bütün üreticilerin yanında olsun. Herkes malını tertemiz satar. Herkes borçlu, dertli, üretici dertli, çiftçi dertli, herkes dertli yani.
Evet.
İnşallah hepsi son bulur bu sene.
Amin abi.
Bu pandemi dolayısıyla da zaten milletin alım gücü de yok. O da milleti etkiliyor. Bakalım her şeyin hayırlısı.
Peki abi alıcılar memnun mu?
Alıcılar memnun.
Ucuz alırsalar daha da memnunlar ama ucuza mal yok.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ediyorum. İsmim Serkan Pehlivan. Evvela bizim kurban çadırımıza teşrifleriniz için sizlere teşekkür ederim.
Eyvallah.
Şükranlarımı sunarım. Ben Kastamonu ili Daday ilçesi Selalmaz köyünde yaylalarda doğal kurbanlık besleyip Sultan Gazi Kurban Çadırı'nda kurban almak isteyen dostlarımıza sunmaktan, mal, e, yayladaki hayvanlarımızı satmaktan onur ve gurur duymaktayım.
Evet abi. Kaç tane mal getirdin abi?
otuz yedi tane kurbanlık getirdim. Şu an itibariyle üçte birini sattık. Üçte ikisi standımızda, çadırımızda duruyor. Tabii ki müşterilerimizi bekliyoruz. Bizler müşterilerimize her zaman şunu söylüyoruz. Sunni yemlerle, sunni küspelerle, sunni otlarla değil, yayladan doğal kurbanlıklarını almaya Sultan Gazi Kurban Çadırı'na E on bir numaralı standa bekliyoruz.
Peki abi, alıcılar memnun mu?
Vallahi bizler iki yıldır bu işi yapıyoruz. İki yıldır geldiğimizde bir önceki yıl alan dostlarımız her zaman bizleri teşriflendiriyor, kurbanlıklarını alıyor ve bunlar da bize onur veriyor, gurur veriyor ve aynı zamanda mutluluğunu yaşatıyor.
Abi bu buranın en büyük hayvanı mı abi senin?
Evet, e, çadırımızın en büyük hayvanı. Biz bunu Kastamonu ili Daday ilçesi Selalmaz köyünde yaylalarda doğal ortamda üç yıldır beslediğimiz paşayı Sultan Gazi'de alıcısına verdik. Rabbim alan dostumuzun niyetlerini kabul, ömrünü uzun eylesin. Çektiklerimi zaten bana bir kere.
Abi zaten YouTube'da yarın yayınlayacağım, izleyebilirsin.
Ahmet Oka, ben YouTube'u nereden bilirim lan? Benim şeyim atı bunu. Ben YouTube'u ne bilirim?
Bilmez misin abi YouTube'u?
Lan ne bilirim ben YouTube, YouTube ne diyor?
yirmi dört bin.
Evet, yirmi dört bin lira. Paşa'da sadece duble et var. Yaylımdan doğal. Tabii ki doğal demek insan ömrünü her beş yıl uzatmak demektir. Bütün dostlarımıza da doğal ürünleri almaya, doğal ürünleri yemeye, doğal ürünleri içmeye bekliyoruz.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi, Allah'a şükürler olsun. Siz nasılsınız?
İyiyiz abi, çok şükür. İsim neydi abi?
Erhan Zorlu.
Ben de Mehmetcan abi, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Satışlar nasıl abi, iyi mi?
İyi, Allah'a şükürler olsun. Ben yirmi altı tane hayvan getirdim. yirmi bir tanesini sattık, beş tanesi kaldı.
Nerenin malı abi?
Amasya Taşova. Burası da arkadaşımızın Sinop Erfelek hayvan hayvanları.
Peki abi fiyatlar nasıl, uygun mu?
Yani Allah'a şükürler olsun. Umduğumuzu bulduk desek geri yani.
Alıcılar memnun mu abi?
Alıcılar memnun. Ben zaten yirmi bir tane hayvan sattım. yirmi tanesini geçmiş yıllardaki müşterilere verdik. Hepsi eski müşteriler yani.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın reis, iyisin?
Teşekkür ederim. Sefa geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim neydi?
Hasan.
Memnun oldum, ben de Mehmetcan.
Ben memnun oldum.
Kurbanlar nereden? Mallar nereden abi?
Erzurum'dan. Erzurum'dan geldi. yirmi yedi tane geldi. İstanbul Sultangazi Hayvan Pazarı'nda bulunmaktayız. Şu anda satışlar iyi, normal. Yar, yarı etmedik, ettik sayılır.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar on altıdan başlıyor, yirmi beşe kadar var. Kilosuna, kalitesine göre mal var. Öyle işte.
Erzurum Şenkaya'da Tekin Uğur, Ağa Tekin değiller lakabıma. Evet, Sultan Gazi'ye geldik, hayvan pazarına. Satışlarımız şu anda iyi. Ta Abi altmış beş tane de otuz üç tane kaldı.
Kaç tane sattın abi?
Satışlarımız çok güzel, memnunuz da. İşte biraz bu yer altında burada çok masraf ettik. Çok para aldılar bizden. Ondan biraz şikayetçiyiz yani. Yani bu tahtalar yerine beton olsa daha ucuza kurtarırdık. Sonra satış durumumuz iyi. Alıcılar çok memnun. Biz de memnunuz, onlar da memnun. Allah razı olsun. İyi para verirler, ben de iyi satırım ama müşteri geldi. Faruk Uğur müşteriye bak. Vatandaşı müşterileri boş çevirmeyin. Çok et, az para.
Doğru.
Ben de.
Evet.
Erzurum, Şenkaya'da, Tekin Uğur'da çok et, az para.
Evet.
Onun için B üçte, dörtte pardon. B dörtte çok et, az para.
B dörtte. Evet abi.
Vatandaş da memnun, biz de memnunuz. Allah razı olsun.
Bu tarz daha çok video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross.